Yine başımızın belası Güranlarla ilgili. Narin Güran davası bitmek bilmiyordu arkadaşlar. Narin Güran davası ile ilgili gelişmeler de bitmek bilmiyor. Çünkü saldırılar bitmiyor. Yani mahkeme kararını verdi. Mahkeme kararına saygı sıfır. Yukarıda Allah, aşağıda devlet diyen herkes devletin kestiği parmağı şu an acıyor diyerek devleti haksızlıkla, devleti etkilenmekle suçluyorlar. Dün bir video yayınlamıştım. Hatta mahkemeyi ben etkilemişim arkadaşlar. Yani ben yayın yapmışım ve mahkeme demiş ki ya Mustafa'nın söylediklerinin hepsini delil olarak alalım, Güranları yakalayalım demiş. Ulan biz delilleri konuştuk burada ya. Bunu anlayacak minimal zekalı, zekalı biri yok mu aranızda ya? Bir tane akıllınız yok mu? Yok. Neden? Körler sağırlar, birbirini ağırlar arkadaşlar. Yani bütün manyaklar toplanmış bir araya yayın yapıyorlar. Hatta kendini e, president president zannediyorlar. Biliyorsunuz bir tane adam vardı, ben Cumhurbaşkanı, Başbakan, Genelkurmay Başkanı falan diyordu. Geçtiğimizde de galiba vefat etti kendisi de. E, öldürülmüştü. Allah rahmet eylesin. Gani gani rahmet eylesin. O adam gibi değiller mi ya? Güranların odalarına katılan bir tane ruh hastası İletişim Başkanlığı'nda çalıştığını ve bizim basın kartlarımızı iptal edeceğini, ben sana İletişim Başkanlığı'nın listesinden nasıl attıracağım diye anırdığını gördük. O anırmayı beraber dinleyelim.
Tufan Bey, buyurun mikrofonunuzu açın.
Ee,
Şermin Hanım, iyi akşamlar diliyorum size.
İyi akşamlar, teşekkür ederim.
hayırlı geceler dileyim. Ee, Leyla Hanım, siz size soracağım yani daha doğrusu. Sizi engelleyen e, direkt olarak dezenformasyonla mücadele koordinatörlüğünün sayfası mı yoksa yönetici mi? Başındaki kişi mi engelledi sizi?
Hayır, e, direkt birimin şeyi. E, yani
Tamam, ben yarın kaldıracağım şeyinizi. Kaldırtacağım daha doğrusu engelinizi. Onu söyleyeyim size.
Tamam. Ta, etiketleyemiyorum kendilerini.
Yok, etiketleyebilirsiniz. E, hatta e, o konuya ben de önem veriyorum. E, diğer paylaşım yapan arkadaşların tamamı ne paylaşım yapıyorsanız yapın altına e, Tayyip Bey de e, yine dezenformasyonla mücadele koordinatörlüğünde, iletişim başkanlığında mentionlayın bence. Tam zamanı aslında. Şunu şundan dolayı söylüyorum. Yani yok, ben kaldırtacağım yarın.
Mentionlayamıyorum işte beni e, engellediği için, yani engellediğini düşünüyorum çünkü yok yani arıyorum arıyorum yok, e, olan
Kaldırtacak ya. Sen kaldırtacak. Cumhurbaşkanı, president,
Yok yok ben
e, hesap yok.
president kendisi ya.
ben kaldırtacağım onu. Öyle söyleyeyim.
Teşekkür ediyorum. Varsa böyle bir imkan bilemiyorum artık.
Var var. Bağlantım var onlarla, kaldırtacağım onu. Daha fazla da açıklamıyorum.
Tufan Bey, siz böyle konuşunca da, hayır bakın Tufan Bey, böyle konuşunca da biz bakın şimdi yanlış anlaşılıyoruz. Benim bağlantım var, benim böyle bir gücüm var dediğinizde e, bu gerçekten olmuyor yani Tufan Bey, ben
Hayır hayır gücüm yok. Yani şöyle şöyle bir kamu görevlisiyim ben. Öyle söyleyeyim de.
Şimdi bu Tufan hesabını kapattı arkadaşlar. Bu mal.
Ee, ve bu geri zekalı, ben artık söyleyeceğim, zekası hiç olmayan, kendini bir halt zanneden President President o deli, tımarhaneye girmesi gereken yer iş space odasında kendini akıllı zannedenlerle birlikte yayın yapıyor ee, bu çukurda. Ve bu adamlar ne yapıyorlar? Ee, çıkıp diyor ki ben diyor iletişim başkanlığı tanışıyorum diyor. Sizi nasıl diyor ya, ben yarın sizin engelinizi kaldırtacağım diyor ya falan. Ve bazı gazetecilere de bazı tweetler atarak işte gazeteciliğinizi bitireceğim, sizin gazeteciliğinizi iptal ettireceğim falan filan diyor. Çünkü ne olduğunu bilmiyor. Kendisini iletişim başkanlığında tanış, çalıştığını falan söylüyor. E, ağzında e, konuşma tarzına bakar mısınız? Yani bakar mısınız arkadaşlar? Yani konuşma tarzı bile kendi kalitesini ortaya koymakta. E ne diyoruz abi bunlara? Allah akıl fikir ihsan eylesin. Ben hep diyorum Yüce Rabbim güzel insanlara akıl fikir veriyor ama kullanmasını da kendisine bırakıyor. E kullanabilene. Kullanamayana da ne diyeceksin abi? E, beynine El Fatiha deyip konuyu kapatacaksın diye düşünüyoruz. Onun ötesinde yok. Bu Tufan e, biliyorsunuz meşhur patlıcan moru ayakkabısıyla ve sarı pantolonuyla meşhur kendisi. E, ve aldığımız bilgilere göre davulcu arkadaşlar bu. Yani davul çalıyor normalde. E, davul çalarak para, Ramazan davulcusu da değil bu arada. Yani bayağı davul kendisi. Ama e, yayın yapıyor. İşte bu yayınlara katılıyor. Bu akla evveller de bunu e, önemli bir insan diye söz veriyorlar. E, ve o da konuşuyor. Kendisini iletişim başkanlığında çalıştığını iddia ediyor. Ve iletişim başkanlığında sizin engelinizi kaldıracağım, şu gazetecinin gazeteciliğini iptal ettireceğim diyerek I Q seviyesini bir kez daha bize ispatlıyor arkadaşlar. Onu da tekrardan söyleyelim. Yani e, izahı olmayanın mizahı olur. Davul Tufan, sana sesleniyoruz. Suriye hattı kullanıyorsun. Senin hattını bulduk. E, kullan bir baktık ki Suriye menşeli bir hat kullanıyorsun. Yani adamsan buyur Türkiye'de seninle yüzleşelim. E, buyur adını açıkla, gerçek adını açıkla ki ulaşmaya çalışıyoruz. Sana dava açalım. Sürüm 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 Türk adaletiyle bir yüz bir tanış ya. Ay, alışmışsınız abi bol keseden sallamaya, ortalıkta gezmeye, ağam paşam diye ortalıkta gitmeye, mor patlıcanlı ayakkabında ne yapabilirsin? Ha? Ama işte ben hep diyorum abi bu insanlara I Q testi şart. Yani I Q'suna göre söz vereceksin ama e şimdi bu odalarda da kaç tane normal I Q var ki arkadaşlar? Yani sonuçta teyzelerimiz e, canı sıkıldı. Narin narin dediler. E, narin olayı bitiyordu. Bu sefer dediler ki bir dakika anne anne dersek konuşacak konumuz olur diye. Gerçekten bizi çıldırtıyorsunuz. Yani biz sizin yüzünüzden konuyu kapatmışken tekrardan açıyoruz. Ee, bir gerçek var. Mahkeme net bir karar verdi. Sizin haftada tokat gibi cevap alacaksınız diye düşünüyoruz.